Dur. Dur. Hop. <laughs> Hey. Yay öyle kullanılmaz. Aslan. Yay böyle kullanılır. Kaplan. Anladın mı beni şimdi? Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhaba. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Hadi bakalım şöyle bir yardıralım. Biz hangi takımımız? Dark Green. Bakıyoruz Dark Green'e. Okey. Tamam, Dark Green sağlam gibi. Bu arada ben Disguise'ım. Nick'im de Misty Home. Aha da böyle Alex'im. Şimdi ufaktan gidiyorum. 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 Hadi bakalım. Yardırıyoruz. Şimdi ilk başta komşular. Komşular kusura kalmasın. Komşuları bitirmeliyim. Komşular bitirilecek. Ondan sonra mide gidilecek. Ondan sonra pataküte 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 çat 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 vurulup oyun bitirilecek. Abi diyorlar, o mu diyorlar. Şu an ben bir şaşırdım. Şu an ben bir ponçik oldum. Ne, orada sekmesi lazımdı. Sekmesi lazımdı. Bu, bu böyle bir böyle bir sekme yok yalnız, onu söyleyeyim. Çok acayip sekiyor. Okey. Aldık, arkada kimse var mı? Yok. Okey, okey, okey. Bizim takımdakiler, takımdakiler, bizim takımdakiler <laughs> konuşamıyorum. Bizim takımdakiler inşallah düzgün bir şekilde oynar. Bakıyoruz. Haydi bakalım şimdi. Up, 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 up. Hadi, hadi. Okey. Ben niye böyle zıplarken acayip acayip sesler çıkartıyorum ki? Hadi bakalım. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. <laughs> Tamam abi, anladık, let's go. Tamam anladık abi, let's go. Öteki sarı. Ay. Öteki sarı. Nerede? Vay. Vay. <laughs> Canı yerim ama böyle olunca ben genelde can yiyorum. Can yiyince de tombik şişko bir abi oluyorum. Böyle olmaması lazım. Bir seviye gold. Ben genelde altın elma kitini kullanmıyorum. Şimdi madem öyle başladık, öyle devam edelim. Abi altın elma kitini niye kullanmıyorsun? Gerek yok bakın. Gerek yok. Altın elma kitine gerek yok arkadaşlar.
Oyun uzarsa ki zaten o zaman altın elma herhalde alırsınız. Oyun uzadığı zaman altın elma almanız gerekiyor. Yani oyun uzamadığı sürece o kadar da fazla altın elmaya ihtiyacınız yok. Biftekle e, hayatta kalmaya alıştım ben. Bifteğe adapte oldum artık. Yani karakteri düzgün bir şekilde acıktırabiliyorum. Karakter düzgün bir şekilde acıkınca hemen ben yemek yiyorum. Ondan sonra e, can artıyor. Tabi altın elmadaki gibi olmasa da, altın elmada çünkü iki tane e, sarı kalp veriyor sana ekstradan ve çok daha fazla regen şansın oluyor altın elmada. Biftekte o kadar olmuyor ama ben artık alıştım. Adapte olduğunuz zaman çok daha tatlı bir oyun tarzınız olacak. Eğer hız seviyorsanız, yani hızlı oynamaya alıştıysanız, hayda obsidyenler. Hızlı oyun seviyorsanız benden size tavsiye, kullanın, keyfini çıkartın. Çünkü on beş demir kitiyle bak hesaplayalım. <clears throat> Tahta kılıç aldın beş. Set aldın dört tona gitti dokuz. Tamam mı? Kazma aldın on. iki tane biftek aldın on iki. üç tane blok e, şey artıyor. E, onun adı ne? Demir artıyor. Ona da işte blok aldın. Biraz da zaten jeneratörlerden toplarsın. on beş demir kitini kullanın. Daha güzel bir kit. Altın elma kitini pek almayın. Ee, ay. Çok tatlı. Merhaba. İki ekmek bir süt. Hadi bugün de bendensin. Kendine bir tane de çikolata ısmarla. Hadi bakalım. Bitter olsun. Bitter çikolata güzeldir çünkü. Tamam, oyuncuya da bir şeyler ısmarladığımıza göre artık bonkörlüğümüz de bugün üzerimizde ve gidiyoruz. Bir dakika, ben bir ben bir ses duyar gibi oldum da sanırım o sesi duymamdım. Konuşamadım. Sağ ol. Bak gördüğün gibi altın elma kitini almadık ama dört tane altın elmamız var şu anda. Okey. Yalnız benim midi domine etmem lazım. Eğer ben midi domine edemezsem e, birazdan şu ortadaki, çünkü Gaspi altı kill aldı. Abi onun ortada olduğunu nereden biliyorsun? Çünkü bakın griden yol gitmiş ve burada baya bir... Kim var burada? Kim var burada? Çabuk çıksın. <laughs> Yani Gaspi'nin ortada olduğu gün gibi ortada yani. Hiç görmek için filozof olmaya gerek yok. Oyun takibi gerek sadece biraz. O kadar. Yani gözünüz... Vay. Sağ ol. <laughs> Sağ ol kardeşim ya. Vallahi zahmet ettin. Kalktın Diamond'dan. Şöyle geçmiş şuraya. Yemek yiyor bak. Şöyle. Ha böyle böyle. El böyle. <laughs> Haydi bakalım dostlar, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Okey okey okey. Kafamda güzel video fikirleri var. Challenge'lar da gelecek. Ama madem şöyle bir girdim diyelim. Pataküte pataküte bir Egg Wars oynayayım dedim. Fakat şöyle bir şey var. Ee, o Gaspi isimli oyuncu arkadaşımız sanırım tank oldu. Şu anda ben bir tırsıyorum. Vay, Gaspi yediler. Vay, Robin Hood. Zenginden alıp fakire vereceksin demek. Vay, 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 vay. Merhaba. Bu arada ben mor değilim ama mor base'e gidiyorum. Mor base'den set olurum. Kaç tane diamond'ım var? on dokuz. Yeter mi? Yetmez. Niye bu kadar az? Ben de bilmiyorum. Niye bu kadar çok soru soruyorsun abi? Bilmem. Hop hop. Hadi bakayım aslan. Şunu al. Bunları al. Şuradan bir de bunu al. Vay. Şunu buraya al, bunu buraya al. Hop, gel buraya. Gel buraya. Bir saniye. Vurma. Vurma, acıyor. Hop hop. Vay. Vay. Seni gidi. Bırak oğlum bir dur la. Heh. Okey. Vay. üç seviye. En sevdiğim. Oy. En sevdiğim. Vay, o da gitti. O da gitti sefere. Ne talihsiz başım var. Hani benim re- Tamam, sakin. Kanka. Arkanda adam var. Ama seninle aynı renkte mi bilmiyorum. Sen grisin, tek kişisin, muhtemelen senin renginde değildir. Basit bir matematik sorusu. Bizim takımdakiler de maşallah süper. <laughs> Hepsinin sıfır kili var. Vaş. Canı yerim şu bir. Seni ortada yerler. Oraya gitme. <laughs> Hadi bakalım. Seni ortada yerler, oraya gitme. Canı yediğim. Ne yapıyorsun sen orada? Ben buradan bir full demir olayım madem öyle ya. Hmm, şunu da şöyle yaptık. Tamamdır. Bir de şuradan hmm, şunu alalım. Okey. Yedek zincir setim de olmuş oldu. Üstüne de altın elmaları aldık. Mis gibi. yedi yüz elli milyon tane de blok alalım. Of. Tamam mı ben ya? Sabahtan akşama kadar P V P yapabilirim şimdi. Abi o zaman altın elmam biter. Çok doğru. Çok doğru kanki ya. Vay. Mor reis. Açlıkla mücadele ede ede gittim o şeye. Vay.
Vay, canım yediğim düştü ya. <laughs> Aha, dur. Aa, o da orada. O da orada. <laughs> O da orada. Ben onun base'deyken saklanmış. Canım yerim. Burası boşluk mu lan? Değil. Ya bir yandan konuşup bir yandan sunum yapıp bir yandan da oyunun her tarafına takip etmek zor. Neresi zor? Konuşarak oyun oynuyorsun işte. Sen de kendini şey yaptın ha falan diye. <laughs> Dur. Kaldı turuncular. Kaç kill var? on üç. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız şimdi? Oh oh. Ne yapacağız şimdi? Oh oh. Lütfen kalp diyor. Benim olduğumu abi sensin biliyorum. Hangisiyim ben? Hangisiyim ben? Tamam hadi bildin. <laughs> Ya Deniz diyeceksin ya Erşen diyeceksin. Hangisiyim ben? Yok ben Erşen'im. Hop. Merhaba. Merhaba. Dur bir dakika. Hop hop. Hop hop. Ya onu oraya gitmemelisin. Onu oraya gitmemelisin. Yay var onda. <laughs> Nasıl biliyorum ama ya var ya. Yay var onda dedim. Herif daha duruşundan belli diye oldu. Okay, let's go baby. La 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 la. Hadi bakalım biz neredeyiz? Dark Green. Dark Green şu tarafta kalıyordu değil mi? Şu tam şurada kalıyordu değil mi? Evet, tam burası. Vaş, bize gidiyor birisi. Bize girdi birisi şu an çatıda. Çatıda kendini görmediğimizi sanıyor. Bana ok atacak mısınız? Atmayacaksınız. Teşekkürler. Süper. Şu an çatıda, bizim çatıda ve operasyon çektiğini sanıyor genç adam. Merhaba. Burayı da kırmış. Hızlı gitsem düşecekmişim. Vay vay vay. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Sen orada kaldın da. Yardım mı istiyorsun? Merhaba. İki ekmek. Neyse tamam. Öldü öldü. İki ekmek bir süt diyecektim de. <laughs> Süt iyidir. Sağlıklı beslenin. Yoğurt da iyidir. Onu da yiyin. <laughs> Oyundan abiden beslenme tavsiyeleri. Vaş, benle yolda kapışacak canı yediğim. Benle yolda kapışacak. Benle yolda kapışacak, gel. Hoca, hoca. Hoca, hoca, heyo, hoca, hoca. What? Abi nasıl sesler çıkartıyorsun? Ben de bilmiyorum kardeşim ya. Valla ben de bilmiyorum ya. Kafa yedik. Şimdi turuncuları durdurup he, dur, dur, dur. Şu demir setliği kesersem Hacker mı diyor bana? No. No. No, I am not hacker. Hı, hı, hı. Ama öyle olmaz. Öyle bir oyun tarzı yok. Öyle bir oyun tarzı yok ki. Öyle bir oyun tarzı yok ki. Merhaba. <laughs> Evet. Aa, sorry dedi, gitmeliyim dedi, çıktı gitti. O da bye diyor çıktıktan sonra. Kardeşim adam gitti ya. Hmm. üç kişi kaldık. Toplam on altı kill. Hmm. Sen miydin? Burada adamlar. Dur bakayım. <laughs> Ya, ya takım olarak takım olarak biraz yani sıkıntısınız. Hepinizin elinde yay var. Bende yay yok. Sıkıntı orada. Ben de yay alacağım. Tamam. Abi sen de yay alsana. Tamam alayım. Tamam alayım. Ama önce benim yay almam için. Vay. Tamamdır. O zaman ben şu gri tarafa bir gideyim ya. Bizim base'e uğramaya gerek yok. T or kendi base'inden beni buradan vuramaz herhalde. Bu kadar da bir Legolas değildir. Buraya kadar ok attınız mı lan? Atmayın ha. Atmayın oğlum, atmayın. Okey. O zaman şöyle yapıyoruz sıralamayı. Şurada bir tane okumuza slot açıyoruz ve böyle yapıyoruz. elli sekiz tane ok yeter mi acaba düşünüyorum. Yeter. <laughs> Abi ne o kadar kısa düşündün? Yeter yani. elli sekiz tane ok demek elli sekiz tane adam vurmak demek. Üf. Abi hepsini vurabilecek misin? Bilmiyorum. Emin değilim. Yok bak, bunu okla düşürürsem arkadaki demir setli gelmez. Eğer buna okumu göstermezsem gelir, keserim ve öteki adam da gaza gelir. Öteki adam da gaza gelecek, gelecek mesela. Mesela o gidiyor. O beni o tarafa çekecek, öbürü gelecek. Ve oyunun abisi onu düşürecek. Hop. Bak beni buradan düşürmeye çalışacak. Merhaba. Merhaba. Hop merhaba. Merhaba. Yani böyle bir oyun tarzı olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya. Altın elma yiyelim. No. Bu arada bizi gidip kırabilir ha.
Yanlış yere gittiler. Orası bizim base değil. Dur o zaman. Şöyle bir şey yapıyorum ben. Herifler full yanlış oynadı. Orası bizim base değil. Tamamdır. Komple yanlış oynadılar. Komple. Yap yanlış bir şey oynadılar. Sarılardan bize gidecekler. Bizi kıracaklar şu anda. Dediğim anda kırılmamız sence de birazcık tecrübeyle alakalı değil mi? <clears throat> Okey. Şimdi oyun döndü, dolaştı, tryhard'a geldi. Hadi bakalım arkadaşlar. Bizim takımdan biri gitti. dört ve bir mi kalacağım ben gene? Vaş, onlardan da biri gitti. Dönüp dolaşıp tryhard'da kalmasın da. Yani başka bir şey istemiyorum. Tryhard'da kalacaksa da benle P V P yapmalarını istiyorum. Öyle yay sıkmalarını değil. Gel yanıma. Hop. Dur. Dur. Hop. <laughs> Hey. Yay öyle kullanılmaz. Aslan. Yay böyle kullanılır. Kaplan. Anladın mı beni şimdi? Yay öyle kullanılmaz. Bu arada ben çocuğa yayla vuruyorum. Orayı görmediniz, tamam mı? Kimseye de anlatmıyorsunuz. Aramızda kalıyor. Oy. Oy. Sabaha kadar böyle zıplayabilirim ben. Hiç problem değil. Acıkmışım biraz, sadece o kadar. He is not hacker diyor. Öbür teki de beni savunuyor. on dokuz kill. Ne? <laughs> Güzel oyundu. Tatlı oyundu, tatlı tatlı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.